Ben on altı senede ben ağlıyorum, ben ağlıyorum. Şu hayat şartlarının altına piyasayı durdursunlar hani. Millete zam vermesinler hani. Piyasa durdursun, hırsızlığı durdursunlar yani. Ben ağlıyorum, on altı senede ben ağlıyorum ya. Ya bu yabancılar göndersine giriyor ya, bu ne? Ben askerlik yapıyorum, adam vergi vermiyor, vatandaş. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir ülke yok ya. Atatürk'ün şeyini sildi atıldı ya, böyle bir şey yok yani. Bu ne nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Zulümlük çekiyoruz ya. Yabancı olduk memleketimize ya. Olmaz böyle bir şey ya. Böyle diktatörler yürümez memleket, yürümez. Hırsızlar yürümez. Ha, yürümez yani. Çözüldü, çözülmez bu ya. Çözülmez ya. Adam vatandaş Suriyeli, parası var gelsin yaşasın burada. Vatandaş olmaz böyle. Bombayla giriyor, ben kimliksiz giremiyorum ya. Kimliğine giremiyorum buraya ya. İnsan çıldırıyor ya böyle ya. Böyle bir şey yok ya. Ben iki bin iki yılında emekli oldum. yirmi sene geçti, ben yedi bin lira, yedi buçuk bin lira para alıyorum. Aynı para alıyorum. Bu adaletsizlik yani. Bu haksızlık. Olmaz böyle bir şey yani. Olmaz. Olmaz. Benim hakkımı vatan, öteki başka vatandaşa veriyor. Böyle olmaz. Nasıl ölecek bu adam ya? Nasıl ölecek ya? Ölemez. Allah öldürmez yani yani. Süründürsün yani ya Rabbi Cenab-ı Allah ya. Bu namaz vaktinde ya. Böyle bir şey olur mu? Bir de cami, siyaseti camiye adet ediyorlar ya. Böyle bir şey olur mu? Olmaz. Ben altmış sekiz yaşındayım, ağlıyorum. on altı sene ağlıyorum. Evime hırsız girdi, ne varsa götürdü. Hanım üzüntüsünden öldü. Hanım üzüntüsünden öldü ya. Ağlıyorum ben ya. Ağlıyorum ya. Hırsızlık üredi, üredi. İbadetten bu camiden fazla üredi yani hırsızlık ya. Böyle bir şey olmaz ya, bir şey ya. Olmaz. Yani isyan ediyorum, isyan ediyorum yani ya. İsyan ediyorum ya. Çıldırıyorum ya. Böyle bir şey yok yani.
Niye abi?
Niye, niyesi yok ki yani. Yabancı olduk yani memleketimizde. Yabancı olduk ya. Paramızın değeri yok. Yani böyle bir şey yok yani. Yabancıyız yani. Biz başka yere işte sığ, sığabilir miyiz? Sığamazdık yani. Sığamazdık yani.
Diyoruz simite muhtaç olmuşuz. Simit yok, fakirlik yok kardeşim, yok.
Abla simit.
Herkesin altında araba var. Simit yiyor yedi milyon. Paranın içinde kalmışız. Bak bunu yiyoruz ha. Utanın. Evet. Memnunuz vallahi. Ben memnunum kardeşim.
Memnun olmayanlar ne yapsın abla?
Ben bilmem.
Memnun musunuz abla?
Ben memnunum. Ben memnunum. Allah razı olsun. Ben memnunum vallahi. İyi günler.
yirmi sekiz Mayıs'ta kimi desteklediniz abla?
Ben mi? Söyleyemem onu. <laughs> Tabii ki Tayyipçi mi?
Tayyip Erdoğan destek.
Herhalde. Herhalde yani. Herhalde.
Teşekkürler o zaman.
Bir şey değil. Çok yaşasın o inşallah.
Kim?
İyi ki var başkanımız. Cumhurbaşkanımız iyi ki varsınız.
Ekonomi ya her ülkede, her ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de ekonomi sorunu var. Yalnız Türkiye'deki ekonomi sorunu serbest piyasa olduğu için İnsanlar istediği gibi kendilerine göre bir ekonomi sistemi uyguluyorlar. Yani ev sahipleri kiracılarına yapıyor. Büyük market zincirleri vatandaşa yapıyor. Yani ekonominin yüzde altmışı hükümete bağlıysa yüzde kırkı da vatandaşa bağlıdır yani. E şimdi diğer konuya gelelim, seçim konusuna gelelim. E tabii ki tabii ki herkes de kendi siyasi partisine yakın olmak ister. Ben de bir AK Partiliyim, bunu da inkar etmiyorum. Ama AK Partili olmam benim kalkıp da başka partileri eleştirmem anlamına gelmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde iki bin yirmi üçte bir seçim yapıldı. Bu seçimi sadece siyasi olarak değil, milli irade olarak da gördük biz. Ha, siyasette seçimi kazandık. E, Millet İttifakı'na gelirse de kalkıp da öyle altı yedi tane partinin bir araya gelip de Türkiye Cumhuriyeti'nde düzeni değiştirecek bir kapasite sahip olamadılar. Ha, her zaman da söylüyoruz, Kılıçdaroğlu var olduğu sürece Erdoğan her zaman kazanacaktır.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Çocuğum ben de benim ne maaşım var, ne gelirim var, ne yer var, ne mülk var, ne ev var, hiçbir şeyim yok.
Geçim nasıl abla?
Geçimim, geçimim çok iyi, çok.
İyi mi abla?
Çok iyi.
Verme bunlara. Onlara verme hadi.
Yok yok ben
Niye abi?
Niye vermesin onları?
Hadi hadi kardeşim.
Niye niye vermesin abi? Niye vermesin?
Verme.
Niye itiyorsun?
Hayır efendim.
Niye abi?
Ver ben konuşayım kardeşim.
Siz kendi adamlarınızdan şey yapın.
Niye? Niye?
Hadi.
Niye? Niye müdahale ediyorsun?
Ederim.
Ha, sahipsiz mi görüyorsun bunları? Hadi yürü. Yürü, yürü işine. Yürü, sen yürü. Karışma, adamlar işini yapsın. Buyur kardeşim söyle. Ne?
Asgari ücrete zam geldi dedik abi. on bir bin dört yüz.
Rezalet. Rezalet kardeşim. Dünyanın en düşük asgari ücretini alan bir ülke bu ülke, tamam mı? Bizim üçüncü sınıfta bildiğimiz Arnavutluk'ta bile asgari ücret bizden fazla. Sırplarda biz fazla. Bu şu anda yaptılar. Yarın öbür gün bu para da bitecek. Milleti kandırmaktan başka bir şey değil. Biz sizin yanınızdayız. Tamam mı? Sahipsiz değiliz.
Teşekkürler abla.
Birbirimize sahip çıkacağız. Kim bunlar ya?
Abla dedi ki bu mikrofona konuşmayın, bu C H P taraftarı dedi.
Olsun, insan değil mi? O da benim vatandaşım. O da Türkiye'de yaşıyor. Ben de Türk'üm, o da Türk'üm. Ayrım yapmak çok günah. Sapına kadar Erdoğancıyım ama hepsine de gidiyorum. Her toplantıya da gidiyorum. Yani öyle bir şey olmaz. Ayrım çok günah. İnsanlarda ayrım, halkta ayrım, dinde ayrım. Bunlar çok kötü bir şey. Lütfen sakın yapmasınlar. Sen de kar, bak sen benim kardeşimsin. Sen de bu Türkiye'de yaşıyorsun, ben de. Ha, Türkiye'yi beğenmeyen olur, beğenen olur, C H P'yi beğenmeyen olur, beğenen olur. O beni hiç ilgilendirmiyor. Bana deseler ki sana bin tane şey milyarlar vereceğim C H P oy vermem. Bak bunu da açık ve net söyleyeyim. Asla vermem. Ama o da benim, tabii ki herkesin özgür iradesi.
Herkesin fikri abi.
Sen verirsin, ben vermem. Öbürü verir, öbürü vermez. Öyle bir şey yok yani. Bu Türkiye'de yaşıyoruz. Herkes Türkiye'yi kabul etmek mecburiyetindedir. Bu kadar. Not.
Biz size soralım. Asgari ücrete zam geldi, on bir bin dört yüz oldu.
<laughs> Ya yirmi bin dört yüz olsa ne olur? Ben emekliyim, bir bürokratım, üniversite mezunuyum. Ben geçinemiyorum. Sade geçmişte aldığım maaşla araba alıyordum, taksite ödüyordum. Üç çocuk okuttum. Ama şimdi ekmeğe yetiştiremiyorum. Ayda bir kilo et alabiliyorum.
Asgari ücret yirmi bin lira olsa ne olur? Fiyatlar durmadan uçuyor. Yani üretim bu temel kuraldır. E, ziraatı öldürdük, tarımı öldürdük. Dışarıdan birileri getiriyor. Birileri para kazanıyor. E, bunun dışında yani şu anda Türkiye'de araba almak istesen alamıyorsun. Ne var? Asgari ücretin ne anlamı var? Açlık sınırı on bir on iki bin lira.
Ee, kırk milyarlık araç altı yüz bin lira oldu abi.
Ne altı yüzü? Şu anda bir milyondan aşağı araç yok. bir milyondan aşağı araç yok. Ben alacak durumum yok da işte oturduğum insanlar anlatıyor. bir milyon, bir milyon nereden bulacağım ben araç alayım? Yok. İkinci el araç bakıyorsun. Hep birilerinin hortumlamasına. Piyasada araç dolu. Sen gidip araç bulamıyorsun. Bakıyorsun garajlarda elli tane yüz tane araç var. Ama gidiyorsun araç yok. Nedir bu?
Teşekkürler abi. Teşekkürler abi.
Rica ederim.
Ne hakkında abi?
Ekonomi nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
Ekonomi iyi gitmiyor. Yani e, her geçen gün alım gücü düşüyor Türkiye'de. Yani asgari ücret şimdi yükseldi mesela on bir bin dört yüz. Bir altı ay sonra bir daha yükselecek. Ya yükselmeler bir işe yaramıyor. Çünkü e, piyasada her şey yükseliyor. Alım gücü de düşüyor. Yani önemli olan alım gücünü yükseltmek. Temel rakamı yükseltmek değil. Yani e, böyle olmadıktan sonra e, piyasa bir türlü rayına oturmuyor. Yani ekonomi iyi değil yani. Temel olarak iyi değil. İnsanların alım gücü düşük Türkiye'de.
Çok teşekkürler abi. Çok sağ olun.
Böyle bir ülkeyi ben kabul ediyorum. Ne olursa olsun her zaman ben yanlarında olacağım. Bakıyor bak bak. Her zaman ben yanlarında olacağım. Ben yurt dışındayım. Burada bir deprem oldu. yüz milyon euro Almanya gönderdi. Sade gönderdi. Yesinler, içsinler ya da ev alsınlar, ne yaparsa yapsınlar. Değil mi? Devletin kasasına girdi, vermiştir o onlara. Benden bu kadar. Ama ben hayatımdan memnunum.
Teşekkürler.
Benim ülkem burada doğdu. Burayı da korumak lazım. Yerlere çöp atıyorlar. Ondan sonra Rauschgift kullanıyorlar. Okullarda şey e, alıyorlar ya. Nedir o onun adı? Bale mi nedir?
Evet, vallahi.
He, onu okullarda çocuklara, kızlara dağıtıyorlar. Kız artık kız mı erkek mi e, bilemeyiz. Hangisi ne oldu? Kız mı erkek mi? Yani bambaşka bir şey oldu şimdi Türkiye'de. Ha, o yüzden insanlar hep sağlıksız.
Teşekkürler abla. Sağ olun.
Sağlıklı kalmaları için bol bol su içmeleri lazım.
Hep sigara değil, bale değil, bali değil. Ondan sonra bol bol su, balık. Bunlar çok var Türkiye'de. Ben yurt dışındayım. Ama balık çok az yiyebiliyoruz. Çok pahalı, bir de tazesi yok oralarda. Onu bulamıyoruz. Benden bu kadar.
Teşekkürler abi.
Hadi hoşça kalın.
Abi.